Başladım Erdem abi.
Evet ve kayda girdim.
<laughs> Ne zorluklarla çekiyoruz.
Ya. Hazır mıyız?
Hazırız.
<laughs> Tamam. Neydi lan programın ismi? Ha, Kuşak Farkı. <laughs> Arkadaşlar Kuşak Farkı'na hoş geldiniz.
Başla.
YouTube'un en çok izlenen programıyla bir kez daha sizlerleyiz. Farkındaysan izlenmelerimiz çok artıyor.
Evet. Çok çok değil mi?
Değil mi?
Yani neye göre çok? Bize göre çok.
Yani bize göre çok.
Bize göre çok.
Yani bence güzel izlenmelerimiz var.
Evet.
İnsanlar beğenilerini de yapıyorlar. Ondan sonra arada yorum da yapıyorlar. Soru gelmiyor çok fazla.
Bana DM geldi.
Aa, oo, sana DM'den yürüyorlar.
Tabii. Hepsini açıklayacağım birazdan. Hem bir sitemim var hem bir teşekkürüm.
Peki tamam o zaman. Hazır mısın? Başlayalım.
Başlıyoruz.
Kuşak Farkı başlıyor.
Erdem abi, bana bir tane DM geldi.
Evet.
Beni fake'ler takip ediyor demiştim ya.
Evet.
Bir tane 30'lu yaşları, 25-30'lu yaşlarında birisi ben fake değilim onurum diye.
Ha. <laughs> Ben paket değilim. <laughs>
<laughs> Evet. Ve ayrıca Erdem abi diğer bir siz bu teşekkürdü aslında.
Evet.
Sitemim de şu. Yorumlara bakıyorum. Sanki sen tek başına sunuyormuşsun gibi.
Evet.
Erdem abi seviliyorsun.
Evet.
Erdem abi süpersin.
Neden Onur Alp sevgili?
Arkadaşlar <laughs> ekranın yarısında ben de varım.
<laughs>
<laughs> Ben de buradayım.
Evet.
Bir de şey çok ağrıma gitti.
Lütfen.
Erdem abi oyunculuğunu anlat, konuklu olsun. Hani komple beni yok saymışlar.
Oo, ben onu görmedim. Gördün mü acaba? Çok ayıp.
Beğenmemişsin onu <laughs> takip ettim Erdem abi.
Peki. Peki o zaman. Hazırsak başlayalım.
Hazırız.
Evet.
Aynen Erdem abi gene gündemimizde ilk Netflix var.
Netflix.
Netflix gene yaptı yapacağını.
Geldim mi sözüme?
Ne konuda?
Yani Netflix. Ha, tamam sen söyle bakayım. Sen söyle bakayım. Sen söyle bakayım.
Ben başka bir şeyden haber vereceğim.
Tamam. Neden haber vereceksin?
Bir tane olay çıkmış. Şimdiki Aklım Olsaydı diye bir dizi.
Evet.
Özge Özpirinççi'nin başrol oynadığı bir dizi.
Evet. O iptal oldu.
Neden iptal oldu?
Neden iptal oldu?
Yapımcısı para almak için Kültür Bakanlığı'na, evet.
Başvurmuş.
Senaryoda da iki tane eşcinsel var. Kültür Bakanlığı onay vermiş.
Ha. Evet.
RTÜK demiş.
Demiş. Hayır olmaz demiş.
İstemiyoruz. Netflix de ilk bunu kabul etmiş.
Ha.
Sonra büyük ihtimalle şöyle olmuş. RTÜK başka şeyleri de dayatmış Netflix'e. İşte La Casa de Papel'de de şöyle şeyler var falan filan.
Ha. Ha.
Netflix de bu setin durdurulma kararını almış. Sonra AK Parti Genel Müdür ya Mahir Ünal demiş ki evet Türk tarihini anlatmaya tabii ki de Netflix devam edecek.
Evet. Genel sekreteri.
Biz neden durduralım diye bir şey yapmış.
Ha.
Netflix'te kreatif çalışmalarını tam gaz devam edeceğini söylemiş.
Yani o kadar hengame boşuna mıydı?
Evet. Yani aslında Netflix bir seti iptal etmiş.
Evet.
O da yapımcının suçundan.
Şundan dolayı.
Evet. Ve bu spekülasyona yol açmış ve Netflix geri çekiliyor demiş Erdem abi.
Evet.
Netflix çekilse Türkiye'de en çok üzülecek olan insanlardan birisi.
Evet, kesinlikle. Yani soy ismimi Netflix olarak değiştirebilirim yani. Öyle seviyoruz Netflix'i.
Yani evet bir sürü bir şey koptu hani ama bir taraftan da şey durumu da var aslında yani hani hala bu sosyal medyayı denetlemek istedikleri, sansür gelmek istedikleri ya RTÜK'ün de işi mi artık bu ya?
Hı hı.
Yani sonuçta yani eşcinsel karakter olsa ne olur, olmasa ne olur yani.
Yani Erdem abi ben bir yorum okudum.
Evet.
O yorum hoşuma gitti. Yani Blue TV savunmak gibi olacak ama.
Aha.
E,
<laughs> Bu çocuk Blue TV'ci.
Yani Erdem abi ben bahsetmiştim Çıplak diye bir dizi izledim vesaire.
Evet. Evet.
Blue TV'ye herhangi bir dayatma yok.
Evet.
Netflix'e çok var. Ben yoruma da katılıyorum. Yorum okudum. Bu işin temelinde para olduğu söyleniyor.
Ha.
Blue TV direkt parasını veriyor.
Veriyor. Bastırıyor parayı.
Aynen. Netflix parasını vermiyor. RTÜK de parayı almak için baskı yapıyor.
Ha.
Bu yollarla.
Tamamen duygusal yani.
Evet, çünkü Erdem abi çıplak izle, çıplak Netflix'te olsa Netflix yani trend topik olurdu gibi.
Allah Allah.
Ya öyle böyle değil.
Merak ediyoruz Blue TV'deki çıplağı izleyelim o zaman.
Ben şifremi sana vermiştim. <laughs>
Blue TV ne bileyim, Blue TV'ye biraz ilk işimizi de oraya yapıyormuşuz değil mi?
Dandik geliyor değil mi?
Dandik. Aa, dandik değil asla. Asla dandik diyemem yani sonuçta. Bu ülkenin topraklarından çıkmış bir yatırımcının yaptığı bir platform yani. Keşke bunlardan devam etse. Ama yani sansür mansür hikayesi işte insanın canını da sıkmıyor değil yani. Ne gerek var yani. Ya zaten parasını veriyorsun, izliyorsun yani parasını yani izlemiyorsan, istemiyorsan kapatırsın. Bugün bir tane şey çıktı.
Yani zaten
Bir tane Süleyman Özışık diye bir yazar var. Özışık doğru söylüyorum inşallah soy ismini. Bunlar abi kardeş. İnternet Hadi Özışık'ın kardeşi. Bir yerlerde yazıyorlar yani. Tamam mı?
Erdem abi alt yazıya doğrusunu yazarız.
Tamam. Süleyman Özışık doğru hatırlıyorum. Bugün bir tane videosu dolaşıyor Twitter'da çok fazla. Ya bize diyor, bizi zorla gay yapmaya çalışıyorlar diyor. Dar pantolonlar satıyorlar diyor. Pantolon giyemiyoruz diyor. Ya insanlar ne kadar yani ne bileyim ne kadar teşne yani gay olmaya. Ha öyle değil mi yani? Ya bu ne bileyim yani zorla insan zorla gay yapılır mı yani?
Yani şey Erdem abi daha da ilginç. Herkes senin çocuğunu ben düşünüyorum mentionları atıyorlar bu tweetlere.
Evet. Evet.
Ama zaten Netflix'te çocuk kilidi var.
Evet.
Hani çocuğun izliyorsa çocuk kilidini alıyorsun, sadece onlara özel gösteriyor.
Evet.
Hani karşı oldukları şey çok anlamsız. Çünkü istediğin zaman çocuğunu yasaklayabiliyorsun da onu.
Evet.
Bence kendilerinden korkuyor olabilirler. Acaba bende var mı diye böyle bir şey.
<laughs> Gaylik mi?
<laughs> Evet.
Ya ne bileyim insan ya kimi gay olur, kimi lezbiyen olur, kimi heteroseksüel olur. Yani bu ne bileyim bu tercih meselesi yani. Bu bir hastalık değil, bu bir şey değil. İnsanlar bunu hastalık gözüyle de bakıyorlar yani tedavisi olmayan.
Evet. Şimdi Erdem abi tercih dedin. Gene linç yiyebiliriz.
Niye?
Tercih hani istesen seçemezsin. İstesen seçebilirsin oluyor ya.
Hayır öyle hissediyor. Tercihi o yani. Hani o anlamda.
Ha tamam. Ha, tercih deyince isteğe bağlı oluyor ya bu.
Hayır hayır yani kimse hani kimse
Çünkü homoseksüellerin de faşistleri daha çok kötü.
kötü değil mi? Onlardan da mı linç yeriz?
Baya kötü.
Yok ya kötü bir şey söylemiyoruz yani. Hani bu yani bu hani gerçekten ne bileyim içsel bir durum yani. İnsanlar öyle hissediyorlar, öyle yaşıyorlar.
Ya çok normal bir şey.
Evet normal bir şey. Yani Bu şey de değil yani. Hani kalkıp da böyle hani işte eşcinselliği normalleştiriyorlar, bize dayatıyorlar bilmiyorum. Kimse kimseye dayatmıyor bir şey bence. Yani sadece istediğimiz şu, herkes istediği gibi yaşasın.
Evet.
Yani şimdi normal sokakta birisi yani iki heteroseksüel kadın ve erkeğin nasıl sokakta aleni işte cinselliklerini yaşaması hem toplum olarak hem de kanunlar olarak yasaksa yani o da yasak, öbürü de yasak. Yani bir sorun yok ama insanlar özelinde nerede isterlerse kendi hayatlarında istedikleri yerde yapabilirler yani. İstedikleri hayatı sürebilirler yani. Bu da çok enteresan. Murat Övüç'e ne diyorsun?
Erdem abi, Cemil İpekçi şey açıklaması yapmıştı. Ben muhafazakar bir eşcinselim diye.
İkinci, evet işte bayrağı Murat Övüç'e mi teslim etti acaba?
Zamanında. Biliyor musun? <laughs> Ama bu arada da bir linç kültürü var bence.
Evet.
Çünkü Murat Övüç bu açıklama yapalı haftalar olmuş.
Evet. Ama üzerine denk geldi şimdi bu.
Evet, yani bilerek çıkardılar. Ama zaten şey yani ben burada kesinlikle eleştiriyle katılıyorum. Yani çok ilginç Erdem abi. Hem eşcinselsin hem de ataerkil bir toplumu savunuyorsun.
Evet, çok enteresan. Ki başka ben okudum mesela, daha doğrusu şeyi falan da nedir onun ismi? Armağan Çağlayan'ın YouTube kanalında da bundan bahsediyor.
Çıktım, izledim. Aha.
Orada diyor ki yani çok zorlandım. Hani ailem istemedi ilk başta. Ablam sahip çıktı, annem falan hani o.
Evet ki Erdem abi öyle bir baskı ki hetero bir ilişkiden çocuğu da oluyor.
Çocuğun da var. Yani şimdi kalkıp diyorsun ki kadın bir adım geride durmalı falan yani. Enteresan. Ben şöyle bir şey söyledim. Şimdi herkes Murat Övüç'ü linç ediyor, kızıyor falan filan. Şimdi bu adam hiçbir şey değilken Instagram'a bir şeyler attı. İnsanlar dalga geçmek için, gülmek için onu paylaştılar. Özellikle onun o peltek hali konuşmasıyla beraber. Ondan sonra bu adamın şimdi hesabında 2,5 milyon takipçi var. Yani sürekli artık babasının mezar taşını bile biliyorsun sponsor aldı yani.
Reklam.
<laughs> Bir granit taşları diye yani.
<laughs>
Yani çok yaptı, çok güzel oldu falan deyip sponsor aldı yani. Bu noktaya gelmiş. İnsanlar takip ediyorlar.
Yani Erdem abi Netflix muhabbeti vardı ya, peltek olduğu için tam söyleyemiyordu.
Evet.
Ondan önce onun pelesenk olan sözleri vardı. Tik taklar, motorlar.
Evet. TikTok'lar, motor.
Bunların hepsi aslında cinsel bir şeydi.
Evet.
Hani adamın hiçbir şey yok ortada ve yani şey aslında ünlü ettiler.
Aslında. Evet.
Şimdi de o ünlü koydukları yerden indirmeye çalışıyorlar.
Yani çok üzülmem binerse de yani. <laughs> Yani çok da üzülmem yani. Sonuçta ne yapıyor ki yani? Dalga dalgadan başka. <laughs> Bize mi dalga dalga?
Hemen başka bir konuya geçiyoruz Erdem abi.
Evet.
LGS birincisi bir çocuk demiş ki ben teknik direktör olacağım.
Evet.
Direktör olacağım.
Evet. Evet. Teknik direktör olacağım demiş. Hatta Fatih Terim de fotoğraf çekmişler beraber.
Fotoğraf. Ben buradan çocuğa sadece şey diyorum. Umarım Türkiye'de olmaz. Yani Türkiye'de bu kadar okumuş bir teknik direktör yok ki.
Niye? Çok bence çok gerçekten yani
Hayır, okulu falan çok sağlam yok ki. Nerede keko var?
Yılmaz Vural var.
Onlar besliyorlar Erdem abi.
<laughs> Nasıl yani? Nerede Keko var? Besyo'ya mı gidiyor?
<laughs> Evet.
Beden eğitimi. Olur mu canım öyle ya şimdi diyemeyiz yani. Bak ben futbolu seven bir adamım, bilen de bir adamım. Sen yani.
Eh.
Şimdi benim tanıdığım bazı teknik direktörler var ve yanında çalışan yardımcı hocalar var. Hepsi üniversiteden gelen, yani spor bilimiyle uğraşan, bu antrenman bilimiyle uğraşan, onları takip eden, dünyaya entegre olmuş, dünyadaki yenilikleri takip eden, onları Türkiye'ye getiren bir sürü yardımcı okullu antrenör var aslında.
Hayır bu. Hı hı. İşte Erdem abi bahsettiğin tanıdıkların dört büyüklerde çalışıyor mu şu an? Çalışmıyor.
Yok, hepsi eski futbolcu, evet.
Hı. Yani Türkiye'de bunun bir geleceği yok. Başka bir ülke mesela İngiltere'de bence çok güzel.
Ama şöyle zaten burada Türkiye'de şöyle de bir durum var.
Almanya olabilir.
Şimdi sen diploma almaya başladığın zaman eğer sporcu geçmişin yoksa ne deniyor? Pro lisansı almak için çok mesafe kat etmen lazım. Ama futbolcu eğer bir de milli takıma hasbelkader 3 defa, 5 defa, 10 defa altyapılarda ya da üst yapılarda milli futbolcu olduysan senin pro lisans alma ihtimalin daha yüksek.
Peki Alişan teknik direktör olabiliyor mu?
Alişan teknik direktör mü? Onu da mı yapmak istiyor?
Ay, olabiliyor mu? Hayır hayır. Sonuçta askerden kaçmak için.
Şimdi futbolcu olabilir. Yani lisansı, futbol lisansı var ya, o bir şey yani mesela hiç spor geçmiş olmamış, lisansı olmamış bir adama göre lisansı olan bir adamın antrenör ne denir? Ehliyeti, diploması alması için, lisansı alabilmesi için daha avantajlı. Yani Ali
Yani Türkiye'de buna bakmaları da aslında sırf FIFA hani kontrol ettiği için. FIFA olmasaydı Türkiye'de hiç lisanslara falan kontrol etmez.
Türkiye'de menajer sistemi, ulan nerelere girdik? Türkiye'de menajer sistemi diye bir şey var. Onun bak o tanıdıklarım da var. FIFA lisansı var. Yani şöyle şeyler var mesela, sorular var. Yabancı dili bir defa kesinlikle bilmen lazım. Bizdeki Türkiye'deki bazı futbolcuların menajeri berberiydi. Mehmet Topuz'un menajeri berberiymiş falan yani. Para dışarıya gitmesin diye ya da yani ya da işte babaları falan hani aileleri menajerlik yapıyorlar.
Ne kadar tanıdıksa artık berberi. Hı hı.
Hani o imza paraları falan var ya eskiden bu bonservis işte sözleşmesi bitince rahat transfer olsun diye. Şimdi bonservis ödemiyorlar ama imza parası diye bir şey uydurdular.
Yani bu çocuk Türkiye'de okuyup güzel bir teknik direktör olabilir mi?
Büyük. Olabilir ama çok mesafe kat etmesi lazım.
Bence olmasın, gitsin Robert Kolej'e. Baksın keyfine.
Adam ama hayali o. Yani.
Ama ilginç yani
Evet. Yani Mourinho da futbol geçmişi yok biliyorsun.
şimdiden kendini pazarladı çocuk aslında.
Vallahi o pazarlamayla olmuyor. İcraata bakmak lazım. Öyle ama yani bir tane Beşiktaş'ın Muhammed vardı. Muhammed Demirci. Barcelona istiyor falan diyorlardı. Messi diyorlardı. Şimdi ikinci ligde oynuyor yani. Hani ve devamlılığı yok. Çocuğun üzerinde öyle bir baskı kurdular ki. Ha aynı şey değil. Yani sonuçta bu çocuk
Hı hı.
Antrenman bilimi okuyacak belki. O anlamda gelişebilir ama enteresan. Bence şununla da alakalı o çocuğun bunu tercih etmesi. Futbolu seviyor olabilir belki ama hani yırtmak var ya kısa yönden böyle hani herkes oyuncu olmak istiyor. Neden? Çünkü hani zannediyor ki herkes oyuncu olursa çok para kazanacak.
Hı hı.
İşte hani futbolun içinde olmak istiyor. Futbol oynayamayacağı için hoca olayım da bari yılda 1 milyon 2 milyon takalım.
O zaman linç geliyor. O zaman tıp okusun.
Tıp okusun. Ya o çocuk da tıp okur mu onu bilmiyorum.
Erdem abi ne arkadaşlarımız var. 6 ay yatıyor.
Evet.
Sonra da işte minimum güzel bir maaşla başlıyorlar aile hekimi olarak.
Aile hekimi olarak. Benim arkadaşlarımın hepsi çok uğraştılar valla. Yani ya tıp okuyan arkadaşlarım bitirmediler yani şeyse.
Tıp için mi?
Öyle aile hekimi olalım yatalım aşağı demediler. Hepsi TUS yaptılar, uzmanlıklarını yaptılar ve gerçekten çok çile çektiler yani.
Hı hı. Peki Erdem abi son bir sorum var. Herhalde 10 dakika geçmişizdir.
Evet. Bakıyorum.
Son videomuz 2 gün önce olmasına rağmen sen bu formatın adını unuttun.
Evet. <laughs> Evet.
Bunun <laughs> sebebi nedir Erdem abi?
Bir an seni görünce senin hasretinle aklım durdu.
Şimdi arkadaşlar biz videoları çekiyoruz. Büyük ihtimalle tek bir güncel videomuz oluyor. <laughs> Çünkü
Hayır canım oluyor ya. Öyle deme. <laughs> Yani hatırlıyoruz canım yani. Kuşak farkı.
bu arada şeyi gördüm Erdem abi.
Neyi?
Cemalcan, Barış, noter belgesi,
Ne yapmış onlar? Ne o?
kazanan Barış falan diye.
Aa görmedim. Onu o zaman öbür videoda konuşalım.
<laughs>
Bir videomuzun sonuna daha geldik. Kuşak farkıyla. Ben Erdem Baş.
Ben Onuralp.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ay, tamam kapatalım. Hemen.